Dokunsaydın ağlayacaktım. Dokunsaydın patlayacaktım. Buluttum bahar öncesi yağmurlar dolu. Boşalacaktım, boş kalacaktım, boş. Şimdi ne hoş dolu dolu sürülmek, yürümek sana, sana, yanmaksa bana, bana. Yaslanmak var ya aşkına, yaşlanmak, ıslanmak, sırılsıklam. Büyü büyü gözlerini düşünmek var ya, düşlemek de var geceler boyu, yıldız yıldız. Bir yanda mehtap, diğerinde biz. Çözülür her giz, süzülür nergis bakışlarında ve büyür kalp atışlarım güm güm. Gün gün vurur hasret, gül, gül sarı, gül ki beyaz, deste deste kızılım yar. Gözlerimde mor menekşe, beste beste türküler, şen dilime, şen dilime de dolanır ya. Bir meçhule yollanır şiir şiir. Okusaydın tek güfte, dokunsaydın bir mısra. Yusuf olmuştu Mısır'a hükümdar. Sen ki prenses yüreğimde, kuyu kuyu rüyam. Uyanmam artık, uyanamam. Dokunsaydın ürkecektim, bilir misin ey sevdiğim? Bükecektim dudağımı çocuk misali. Anlatır mıydın masalı o zaman? Hıçkırık hıçkırık. Hiç idik hani, hiç bildik aşkı, hiç kırdık taşı yürekte.
Gerek de acı, gerek parça parça olmak vardı hani severek. Hasret hasret doymalıydı bu yürek. Ki yardım, ki vardın, ki yandım, bilemezsin ateşi. Dokunsaydın söner idi güneşim. Ki yağardım yağmur yağmur, yayardım aşkın. Taşkın taşkın ey sevdiğim, şaşkın şaşkın ey sevdiğim, şaşkın şaşkın.
Şiir Mehmet Kesici. Yorum Hürrem.